Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den yine şahane, şaşırtan görüntüler gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel'in muhteşem görüntülerini paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine güzelliği ile gözleri kamaştırıyor. yeni görüntüsü herkesi şaşırtmakta. Sizler için başarılı oyuncumuz Hande Erçel'in muhteşem ve çılgın görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Her gün biraz daha güzelleşiyor. Her gün e, güzelliğine güzellik katmış oluyor. Yeni projelerle, yeni görüntülerle ekranlarımızdadır. Sizler için Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz geliyor ki yine sizler için severek paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hande Erçel ve onun yakınları dostlarından gelen muhteşem görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.